Sevgili hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, değerli kardeşlerim, sağ olasınız. Kardeşlerim, bugün Sakarya'daydık. Gerçekten gerek Sakarya Üniversitesi, gerek Sakarya Meydanı bambaşka bir coşkuyu yaşadı bizimle birlikte. Katiyen, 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 katiyen. Kardeşlerim, biz, biz bir şeye bakacağız. Her şeyden önce bizler bir meşrebi, bir mizacı, bir oluşumu istismar edenlere sözümüz var. Asla oraya gönül verenlere bizim sözümüz olamaz. Kardeşlerim, Türkiye farklı bir dönemi yaşıyor. Türkiye bir değişimi, bir dönüşümü yaşıyor. on yıldır, on bir yıldır bizden böyle bir sıçramayı beklemeyenler, bizim böyle bir noktaya geleceğimizi tahmin etmeyenler, oyunları bozulunca maalesef çok farklı yöntemlere başvurdular. Çünkü bu olay ulusal bazda bir olay değildir. Bu olayın uluslararası boyutu vardır. Ama ulusal bazda da ne yazık ki bu işin taşeronları vardır.
Biz isterdik ki, biz isterdik ki aynı istikamete yönelen insanlar, aynı istikamete doğrulan insanlar birbirine vurmasın. Biz el ele vermeye mecburuz. Biz omuz omuza vermeye mecburuz. Zira, zira biz neyin kavgasını yapıyoruz? Bizim tek mücadelemiz var. Bizim tek mücadelemiz var. Nedir o mücadele? Önce insan, sonra devlet. Biz bunu başardık. Devleti önceleyen değil, insanı önceleyen bir anlayışı getirdik. Ve hamdolsun işte şu anda bu zihniyete gönül veren İstanbul bambaşka bir aşkla, bir heyecanla hamdolsun burada bir olağanüstü buluşmayı gerçekleştirdi.